Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle e-Bebek'ten ve LCW2'den yapmış olduğum alışverişi sizlerle paylaşmak istedim bu videomda. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Çünkü kış malum, soğuklar da başladı. 4. ayımıza yaklaştık. O yüzden de hem küçüldüğü için hem de kış ayının gelmesiyle birlikte ben biraz gardırobunu farklılaştırmak istedim. Kışlık kıyafet ben almamıştım. Çünkü neden? Bebeğimin kilosunu tam olarak bilmiyordum. Hani doğduktan sonra almanın daha uygun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü ilk zamanlarda aldığınızda belki küçük gelecek, kullanamayacak. Size şu şekilde göstermek istiyorum. LCW2'den almıştım ben. Böyle tilkili bir model. Çok tatlı. Altını herhangi bir pantolonla, işte herhangi bir body ile ya da içine tulum giydirilerek rahatlıkla giydirilebilir. Bu havalarda da tam ideal olacaktır diye düşünüyorum. Üzerine de bir mont tarzı bir şey giydirirseniz koruyacaktır. Biliyorsunuz havalı rüzgar olmaya başladı. İzmir havaları malum, esintiler var. O yüzden koruyacağını düşünüyorum. İçi pamuklu değil ama çok ince de bir model değil. Tercihen ben LC Waikiki'nin ürünlerini daha çok beğendim. Hani diğer ürünlere de baktım. Joker mağazasına da baktım. E-Bebek'e de baktım. Ama ürünler çok kısıtlı. Mevsim geçişleri olduğu için tam olarak kışa geçiş sağlamamışlar. Aslında bebek ürünlerinde kışa geçişin daha erken olması lazım. Çünkü bebekler her zaman üşüyebilir. Hani o aralıkta biz anneler olarak hani ne giydireceğimizi düşünüyoruz. Yazlık moddan bir an evvel kurtulmaları gerekiyor ki bebeklerimiz üşümesin. Bizim gibi değiller sonuçta, hani mağazalarda kalkıp da kışın kışlıklar, yazın yazlıklar gibi değil de her mevsimden aslında kıyafetler olursa bebeklere de o şekilde rahatlık sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Çünkü bebekler her mevsim üşüme ihtimali olabiliyor. Yazın bile bir serinlik olduğunda bebekler üşüyecektir. Bu yüzden yaz kış aslında kışlık modellerde ya da mevsimlik modellerde bebek mağazalarında olması gerekiyor bence. Bunun fiyatı böyle 88 TL kadar ikili olarak satılıyor. Bence gayet makul. Çünkü genelde tekli olarak satıyorlar ve bu fiyatları içeriyor. LC Waikiki'ye bakabilirsiniz. Ben bu şekilde modeller tercih ettim. Böyle sevimli. Modellerin de güzel ve şık olmasına dikkat ediyorum ben. Giydirmiş olmak için giydirmeyi sevmiyorum. O yüzden bir diğer modelimize geçelim. Bunları da e-Bebek'ten almıştım ben. Böyle ayrı ayrı satılıyor. Fiyat aralığı 39 TL bu. Zıbını biraz daha büyük almaya özen gösterdim. Şimdi diyebilirsiniz hani 4 aylık bebeğe neden hani bu kadar büyük? Ama zaten bebekler çok çabuk bir şekilde büyüyor. 3 aylık bir dönemimiz var. Kışlık olarak giydiririm. Hani içine giydirebilirim, kat kat giydirebilirim.
Daha mantıklı geldi bana. Böyle bir fermuarı var. Şuradan size gösterebilirim. Fermuarını açabilirim. Bence bebek mağazaları arasında gerçekten en güzel mağazalardan bir tanesi Zara. Gerçekten Zara'nın modelleri çok güzel. Daha renkli modeller. Ama bu iki tanesini de e-Bebek'e de uğramam gerekiyordu açıkçası. Hadi dedim bir kaçırmayayım, en azından belki bir şeyler bulurum diyerekten bu iki tane zıbını aldım. Bunun da fiyatı şöyle söyleyeyim. Bunun da fiyatı 35 TL. Böyle bu da çıt çıtlı bir model. Bunları e-Bebek mağazasında da şu anda da bulabilirsiniz. Mevcut olacaktır. Evet. Şöyle bir modelimiz daha var. Böyle bir mont aldım ben. Unisex bir mont olması lazım. 64 TL fiyatı var. LC Waikiki'den gene aldım. Her şeyin üzerine giyebilir. Yani üzerine güzel, yumuşacık, terletme yapmayacak bir mont olduğunu düşünüyorum. Hani benim hoşuma gitti. Peluş böyle çok çok da sıcak tutacağını düşünüyorum ben. Her türlü kombininde rahatlıkla giydirebilirim. Bir de böyle bir bere aldım ben. Beremiz çok tatlı. Böyle iki tane kulaklığı var. Bunu da galiba yanılmıyorsam e-Bebek'ten almıştım. Hello Baby'nin bir ürünü. 14 TL gibi bir fiyatı var. 0-3 aylık bebeklerde genelde zor bulunuyor böyle. Yeni doğan bereleri çok fazla olsa da ama belli bir aydan sonraki bereler biraz zor bulunuyor. O yüzden büyük gelebiliyor. O yüzden böyle bir bere görünce de kaçırmak istemedim. Çok sevimli gördüm. Almak istedim. Rengi de çok soft olduğu için gene her şeyle kullanılacaktır. Gerçekten çok fazlasıyla indirim var Koton mağazasında bu arada gitmek isteyenler. Sezon sonu indirimleri vardı. Gerçekten şaka gibi bir fiyatta aldım bu tişörtü. 14 TL gibi bir fiyatı var. Yani Koton mağazasının kalitesini zaten söylemeye gerek yok. Bu fiyata çok uygun bir şekilde alabilirsiniz. Bu bir yaş olmak üzere ben hesaplayıp alıyorum eğer aldığımda. Yazlık ürünlerde gene bir tolerans olabiliyor ama kışlık ürünlerde o şeyi yapamıyorsunuz. Çünkü kış ürünlerinin tamamen bedenine uygun olması gerekiyor ama yazlık ürünlerde opsiyonel olabiliyor. Ben de böyle aldım. İnşallah iyi günlerde giyer diye söylüyorum. Eğer giyerse giydiği bir zamanda sizlere göstermek isterim.
Hatta bunu da çok beğendim. Dinozorlar var böyle üzerinde. Yani oğlumun da seveceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz erkek çocukları çok seviyor böyle dinozor figürleri falan böyle. Gerçi ben de seviyorum yani. Bu şekilde böyle bir model aldım. Bunun da fiyatını şöyle söyleyebilirim. 10 lira bir fiyatı var. Gerçekten çok uygun geldi bana. 1 yaşında zaten 8 Haziran'da doğdu oğlum benim. 1 yaşına geldiği zaman rahatlıkla giyecektir. Aklınızda bulunsun. Hani sezon sonu indirimlerinden bu şekilde faydalanabilirsiniz. %50, %60'a varan indirimler var. Birkaç parçada oyuncak almak istedim ben bebeğime. Böyle elleriyle kavrayabileceği, tutabileceği çıngırak almak istiyordum. Sonuçta hani kavrama yeteneklerini daha fazla geliştireceğini düşündüğüm bir çıngıraklı oyuncak aldım ben böyle. Çok güzel. Fiyatı 24 TL'ydi galiba. Bir de böyle hani dokuları öğrenmesi açısından bunların üzerinde değişik değişik şekiller var. Daha etiketinden çıkarmadım. Öncelikle size göstermek istedim. Zaten bunların da sterilizasyonunu sağlayacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra bebeğime uygun hale getireceğim. Çünkü ağzına götürme hareketlerine başladı. Ağza atma olayları başladığı için ben bunu temizlemeden vermeyi düşünmüyorum açıkçası. Bir de o çok meşhur hışırtılı kitaplardan aldım. Bu Molly'nin bir taşıtlar kitabı. Bunu da e-Bebek'ten aldım. Oyuncaklar bölümünün hepsini e-Bebek'ten aldım ben. Taşıtlarla ilgili bütün taşıtları öğretiyor. Burada da diş kaşımak için bir bölümü var. Bebekler bunlara bayılıyor. Ben onun tepkisini ölçerek oyuncakları aldım açıkçası. Bebekte gezerken bebeğime gösteriyorum falan. Hangisi daha fazla ilgisini çekiyorsa o oyuncağı almayı uygun gördüm. Bunu da çok beğendim. Böyle şöyle bir sıralamak gerekirse el göz koordinasyon gelişimi açısından zihinsel gelişimini destekliyor, görsel duyu gelişimini destekliyor ve işitsel duyu gelişimini destekleyen bir oyuncak. Gerçekten alabilirsiniz. Çok da ilgisini çekiyor. Elinden düşürmeyeceğini düşünüyorum. Bunun da böyle bir aparat gibi bir yeri var. Giderken yolda arabasına takabilirsiniz. Benim daha önceden gösterdiğim bir oyun halım vardı. Oyun halısının oraya takabilirsiniz. Hani eline verebilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ağzına çok götürüyorlar bunları. Diş kaşıma zamanlarında ağzında oluyor sürekli. O yüzden de çok güzel bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Ben gene hani e-bebekten aldığım biberon temizleyici ile birlikte silerek temizleyeceğim. Bu silinerek temizleniyormuş galiba. Yıkandığı zaman üzerindeki renkler solabilir. Bir de hışırtısı gidebilir. O yüzden bunu makineye atmayı düşünmüyorum.
Böyle de bir oyuncak almıştım. Bunun da fiyatı uygundu. Hani tam olarak fiyatını hatırlayamayacağım ama e-bebek'te mevcut. Böyle önünde de bir tane kaplan var. Şöyle çıngıraklı bir oyuncak. İlgisini çekti. Buradan da rahatlıkla tutabiliyor, kavrayabiliyor. Çok beğendiği bir oyuncak oldu. Hatta bu olduğunda böyle gözünü ondan ayıramıyor. Gerçekten iyi oyalıyor bebekleri. Tavsiye ederim eğer alacak olanlar için hem uygun, fiyat olarak da uygun bir aralıkta, hem de yani çok da güzel. Hani çok fazla oyuncakla da doldurmak değil de gerçekten gelişimini destekleyen oyuncaklarla doldurmayı ben uygun buluyorum. Belli bir zamana kadar zaten bu oyuncaklarla hani oynayabilecek ama en azından gelişimini desteklerse onun için daha yararlı olacaktır. Biliyorsunuz bebekler bu aylarda 0-3 ay, 0-4 ay arası çıngıraklı oyuncaklara ayrı bir tepki gösteriyorlar. O yüzden hışırtılı, çıngıraklı oyuncaklar tercih ettim. Hani tutmasını, kavramasını iyi sağlayacak oyuncaklar tercih etmeye çalıştım. O da çok önemli. Çünkü hani mesela kitabı rahatlıkla kavrayabilir. Açıyorum bunu rahatlıkla kavrayabileceği şekilde yapmışlar. Kanz marka zaten bu da. Yani bunu da böyle tam kavrayamasa da gene de böyle bir bakıyor. Hatta ben yüzü koyun çevirdiğimde ellerini havaya kaldırarak bunu böyle gitmesini sağlıyorum. Bunu böyle sürüklediğim zaman takip etmeye başlıyor. Takip yeteneğini de geliştiriyor. Bu da son olarak penguen. Böyle düz bir yüzeye koyduğumuz zaman tık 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 yapıyor. Bunun da çok makul ve uygun bir fiyatı vardı. Bunu da tavsiye ederim. Güzel bir oyuncak. Buna da çok ilgi gösterdi benim bebeğim. Penguen almak istedim. Kış ayı olduğu için herhalde kıştan etkilenip penguen aldım. Ama çok kibar ve güzel bir oyuncak. Sadece bunda hani dikkat etmeniz gereken önemli husus, yalnız bırakmamanız lazım bu tarz oyuncaklarda. Çünkü hani ne bileyim hani ağzına götürürken gözüne falan çarpabilir. Hani ne bileyim çok yumuşak bir oyuncak olmadığı için daha yumuşak oyuncaklar tercih edebilirsiniz. Gözetim altında verebilirsiniz ama bir gözetim altında eline verebilirsiniz. Ben bazen göbeğinin üstüne koyup hani onu görmesini sağlıyorum. O da mutlu ediyor bebeğimi. Bir de hala devam ediyor. Bir de şöyle bir sleepy almıştım. Ben biliyorsunuz sleepy kullanıyorum bez olarak. Bebeğim de uyanıyor galiba. <laughs> Uyandı. Sleepy kullanıyorum bez olarak. Bitmişti. 3 numaradayız biz şimdilik. Bakalım herhalde daha ilerleyen zamanlarda bir diğer numaraya geçeceğiz diye düşünüyorum. Yani 3. ayımızdayız. 4. ayımıza geçeceğiz biz. Yani şöyle bakmam gerekirse 4, 9 kilograma kadar bu bezle devam ediliyor. Belli bir süre bu bezi kullanmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Ben memnunum. Sızdırma sorunu demiştim daha önceki videolarımda ama sızdırma sorununu hallettik. Yani hani artık olmuyor. Bir dönem olur gibi oldu. Ben de şaşırdım. Aslında çok fazla bezi üzerinde tutan bir anne değilim ama neden olduğunu ben de bilmiyorum. Belki kapatamadık telaştan, belki yani ilk acemilik zamanıydı. Ama şu anda çok memnun bir şekilde gidiyorum. Yani dışarıda özellikle hiçbir sızdırma problemi yaşamadım ben. Memnunum açıkçası. Pişik problemi de yapmadı. O yüzden bu beze devam. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. İsterseniz kapanışı da bebeğimle yapalım. Hem Ilgar bebeği de görmüş olursunuz. Biz size güle güle diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolarımın devamı gelir. Güle güle, değil mi anneciğim? Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Anne, oğlum. <laughs> Madem geldin. Oh.